Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte benim en sevdiğim mobil oyunu oynayacağız arkadaşlar. Ben hiç uzatmadan hemen direkt başlıyorum. Arkadaşlar ben böyle birkaç tane denemelik şey yaptım. Denemelik bir el falan attım. Ben böyle ilk üç e, ilk üç falan oyun oynamak istemiyorum yani. İlk üç oyunları pek sevmiyorum. İlk level. Sıkıyor onlar beni ya. Ben bu oyunu yedinci sınıftan beri oynuyorum arkadaşlar. Şu an dokuza gidiyorum yani lise bir. Ay, erken bastım ya, pardon. <laughs> Pardon ne oldu? Tamam çıkın da. Birkaç tane oynayacağım arkadaşlar sevdiklerimden. Hadi bunu oynayalım. Ah! Çık ya. Sinirimi bozuyorlar. Bozmayın sinirimi. Patatesler sinir. <laughs> Biraz... Oha. Gördünüz mü arkadaşlar? Oyunu bilenler şu an ne olduğunu anladı zaten. Ana manyak ya. Şimdi bir dakika ben anlatmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar şurada mavi bir şey var. Ee, şurada mavi bir şey olacak. Buna değdiğinizde sizi yukarı fırlatıyor. Beni yukarı fırlatmadı. Nedense öyle bir şey oldu. Bakın. Şu şurada mavi bir şey var. Bak şurada minnak bir şey gözüküyor. Şimdi devam edeceğim. Siz görürsünüz zaten. O şey sizi yukarı doğru ters çeviriyor. Devam edelim de. Ay gerizekalıyım ben ya. Yanlışlıkla E S C'ye bastım. Çıka bastım. Devam ete basmadım. Bastım lan. Deli ya. Abanıyorum. Hiç duymuyor mu? Duymuyor mu diyorum. Algılamıyor mu? Aa bakın şu sizi ters fırlatıyor. Görüyorsunuz mu? Az önce olmadı nedense. Ay, erken bastım pardon bir saniye. Benim ağrıdı ya. Bas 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 bas. Telefonla alıyorsun böyle basa basa bas gidiyorsun. Bundan iki can çıt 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 çıt. Öf. Klavyede de oynayabiliyorsun da mousepad'de de falan da oynayabiliyorsun da en iyisi mouse gibi geliyor sanki bana. Sanki en iyi onunla çok iyi oynuyormuşum gibi geliyor. Of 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 şuraya bakın tam dikene edeceğim bak. Abo. Aa, kurtarmak neredeyse imkansızdı. Tam öleceğim zaman durdurmuşum. Abi nasıl durduysam orada yani bassam ölürdüm ya herhalde, bilmiyorum, öyle değişik bir şey oldu.
Gözümü alıyor bak. Ay, gözümü alıyor ya. Çünkü çok şey var arkadaşlar. Böyle bir sürü böyle patlamalar geliyor. Arka efekte böyle bilmem ne şarkı patlıyor. Görüntü patlaması. Gözleriniz böyle patates oluyor. Bir şey göremez oluyorsunuz. Tövbe estağfurullah ya. E, gözleriniz iyi etmiyor. Ama güzel bir oyun. Ne yapalım? Ben seviyorum. Sen gel bakayım. <clears throat> Ya ama basılı tutmayı unuttum ya. Zaten bu robot şeylerini pek yapamıyorum. Anam dur. Son bir el daha oynayayım çıkayım. Ne oynayayım? Sen gel bakayım. Senin son defa daha oynayacağım. Sonra bitireceğim videoyu. Ya yok ama ya. Minnacık şeye çarpıyorum abi, nasıl ya? Öf. Neyse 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 neyse. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Aşağıdan kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bugün bu kadar. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.